Herkese merhaba. İyi bir hafta diliyorum ve MHK'da yaşanan skandal atamaları, skandal kararları örnekleriyle, delilleriyle konuşuyorum. Bundan daha önce yaptığım bir videoda Disiplin Kurulu ve MHK Galatasaray'la alay ediyor demiştim. Buna 2 diyorum. MHK'ya ilişkin duyduğunuz şeyler sizi şaşırtacak. Ayrıca ben üst üste gelen hakem hatalarını da tarihe not düşmek için bir hatırlatayım diye videoma ekliyorum. Biliyorsunuz Rizespor ve Galatasaray arasında oynanan müsabakadan sonra tam 8 hafta geçti. Galatasaray lehine yaptığı hatalar öne çıkartılan Ali Palabıyık ve Abdülkadir Bitigen iki tane FIFA kokartlı hakemimiz 8 haftadır maç almıyor. Maç almayacaklar. Haberin çarpıcı kısmını videomun ileri dakikalarına bırakıyorum. Galatasaray'ın lehine yaptığı hatalar öne çıkartılan iki FIFA kokartlı, ülkenin en iyi hakemlerinden biri olduğu kabul edilen hakemler göreve verilmezse son 4 haftadır Galatasaray'ın başına gelenlere bir bakalım. 21 Ekim 2021'de Galatasaray 1, Fenerbahçe 2. Fenerbahçe deplasmanda galibiyeti kazanırken maçın son dakikalarında Diagne bir gol atıyor. Pozisyon gri olmasına rağmen VAR'da oturan Yaşar Kemal Uğurlu hakemi davet ediyor. Gol iptal ediliyor. Hemen 3 dakika sonra Allah'ın da sopası yok. Benzer açıda, benzer pozisyonda Berkan'a yapılan faule iki hakem de, orta hakem de, VAR hakemi Yaşar Kemal Uğurlu da gözlerini kapatıyor. O an itibariyle 4 haftadır maç alamayan Ali Palabıyık ve Galip Bitigen 5. haftada maç alamazken maçın kaderine yanlış iki müdahaleyle, ettiğiyle ve etmediğiyle siyah beyaz iki hata yapan Yaşar Kemal Uğurlu bir sonraki hafta Rize'ye maça gönderiliyor. Yetmiyor. Hem Alanya Sivas hem Karagümrük Konyaspor maçlarında görev yapıyor. Oh, dünya ne ala. Halil Umut Meler sadece bir hafta dinlendirilip göreve alınıyor ki Türkiye'nin bence en formda hakemlerinden bir tanesi. Galatasaray'ın Malatya deplasmanı geliyor. Müsabakanın 34. dakikasında Sadık'ın kontrolsüz hareketine penaltı vermiyorlar.
VAR hakemi kim? Ümit Öztürk. Penaltı verilmiyor. Fatih Hoca Ümit Öztürk'le ilgili eleştirilerini yapıyor ama hemen ardından VAR'daki bu maçın kaderini etki eden hatasına rağmen Göztepe, Gaziantep ve Sivas Galatasaray maçlarında görevlendiriliyor. Ali Palabıyık ve Abdülkadir Bitigen hala oturuyor. Bir sonraki maç Galatasaray-Altay. Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en kariyerli hakemi, hayatında bu sezon ilk kez VAR'a oturan Bahattin Şimşek tarafından penaltıya çağrılıyor. Ve bir penaltı icat ediyorlar 4 dakikada. Kimse kural değişti, o oldu, bu oldu diye masal anlatmasın, pozisyon penaltı değil. Bu hafta ikisinin de görevi yoktu. Bahattin Şimşek zaten uzun zamandır maç almıyordu. VAR'da aldılar ve yine almadı. Cüneyt Çakır'a maç vermediler muhtemelen. Halil Umut Meler'le ikisinden birisini derbiye verecekleri için dinlendirdiler. Kimin ne kadar ceza alacağını görüyoruz. 4 hafta üst üste Galatasaray lehine siyah beyaz hatalar yapan VAR hakemleri ertesi hafta orta hakem olarak, baş hakem olarak görev alıyorlar. Galatasaray taraftarlarına göre ödüllendiriliyorlar. Bu haftaki müsabakada Diagne'nin net penaltısını vermeyen Ümit Öztürk'ün 2-3 hafta dinlenip sonra tekrar maç almaya başlayacağını düşünüyorum. Çünkü MHK İlişkiler Yumağı, geçelim haberler alana. MHK İlişkiler Yumağı, Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Başkanı gıkını çıkartmıyor. Abdurrahman Arıcı iki tane hakemin, FIFA kokartlı hakemin, faal hakemlerin başkanı ya bu aynı zamanda. 8 haftadır kızağa çekilmesine gıkını çıkartmıyor. Bu hakemlerin hakkını kim koruyacak? Ya da bariz hata yapan adamlar sürekli maça gidiyor. Kulüplerin hakkını kim koruyacak? Ali Palabıyık'la ilgili sarsıcı haber vereyim. Türkiye Futbol Federasyonu'na yazı geliyor. Avrupa Kupası maçı için Ali Palabıyık'a şu maçta görev verilmiştir diye. Türkiye Futbol Federasyonu Ali Palabıyık'ın görevini iade ediyor. Ali Palabıyık'ı silmişler. Ya biz maç vermiyoruz, siz maç verirseniz polemik olur mu dediler. Biz ondan FIFA kokartını alacağız mı dediler, bilmiyorum. Ama Ali Palabıyık'a dolaylı yoldan ya emir yukarıdan diye ağaç içeren, zavallılık içeren bir mesaj gönderdiklerini biliyorum. Bu ülkede Bütün kabahatlerin, gayrimeşru taleplerin yukarıyla ilintilendirildiğini de biliyoruz. Emir büyük yerden. Kimden? MHK'nın yeni başkanı Ferhat Gündoğdu'dan mı? Kimden? Nihat Özdemir'den mi? Yoksa Rizeli olan Cumhurbaşkanımızdan mı? Öznesiz, emir yukarıdan geliyor, onlar istemiyor falan deyip hop diye yapacaksın. Cumhurbaşkanına gidip konuşma şansı da yok insanların. Ya efendim siz böyle bir şey mi söylediniz? Öyle değil, ben bu oldu, şu oldu falan deme şansı da yok. Kalem kırıldı. Peki 3 kişinin daha kalemi kırıldı. Koray Gencerler, Serkan Tokat, Mustafa Öğretmenoğlu. Eski MHK Başkanı Serdar Tatlı tarafından sisteme zarar verdikleri gerekçesiyle VAR hakem eğitim seminerine dahi davet edilmediler. Maç vermekten bahsetmiyorum. Bahattin Şimşek VAR'da görev yapılıyor. Bunlar yapamıyor. Mesela Koray Gencerler Hatay Fenerbahçe maçında Kim Min-jae'nin 30 metreden gelen topa koluyla müdahalesini ya da ben çarpma demiştim, hakemi uyarmadığı için hakemlik sistemine zarar veriyor. Kızakta. Pek beğenmiş yeni başkan bu tavsiyesini Serdar Tatlı'nın. Kardeşim gayri ahlaki, hukuksuz bir şey yaptılarsa bütün Türkiye'ye söylemek zorundasınız. Peki Kim Min-jae'nin elle oynaması konusunda baş hakemi uyarmayan insan seminere dahi davet edilmezken iki tane siyah beyaz hata yapan Yaşar Kemal Uğurlu'yu siz üst üste maçlara nasıl veriyorsunuz? Suat Aslanboğa bütün hafta tartışılmışken siz Trabzonspor, Gaziantepspor maçına Suat Aslanboğa'yı nasıl veriyorsunuz? Siz eğer Koray Gencerler'i dinlendiriyorsanız, sisteme zarar veriyor diyorsanız bu sistem nedir? Onu da öğrenmek isterim. Hem Mustafa yeni MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu hem de Serdar Tatlı çıksınlar konuşsunlar. İnsanların şerefiyle, namusuyla dolaylı yoldan oynamaya kimsenin hakkı yok. Eğer siz Koray Gencerler'i seminere bile davet etmeyecek kadar lanetliyorsanız, ahlaksızlıkla suçluyorsanız dolaylı yoldan Suat Aslanboğa'ya sezon sonuna kadar ne VAR'da ne sahada görev vermeyeceksiniz. Yaşar Kemal Uğurlu'yu dinlendireceksiniz. Siz Galatasaray'ın aleyhine hata yapan orta saha hakemlerini, VAR hakemlerini, Maçlara göndermeye devam edip Galatasaray'ın lehine yaptığı hata öne çıkartılarak iki tane FIFA kokartlı hakemi asarsanız hakemler çok net tavır alırlar. Derler ki bu pozisyon tartışmalı, ne gireceğim ya? Aman yanılırım, yakarlar beni diye düşünürler. Gerizekalı mı bunlar? Hepsinin işi gücü var, sosyal çevresi var. Görmüyorlar mı? Bir şey söylemenize gerek yok. Oğlum Galatasaray'ı yakacağız ha falan demenize gerek yok. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Galatasaray lehine hata yapan hakem asılır. Galatasaray'ın aleyhine hata yapan hakemin canı sağ olsun. Kimsiniz siz ya? Nasıl bu kadar kötü yönetici olmayı başarabiliyorsunuz? Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bir yandan aldıkları bu kötü kararları siyasete bağlayıp, bir yandan hakemleri büyük bir cenderenin içine sokup, tartıştırıp, değersizleştirip kötü yönetenlere bir önerim var. Dinlerler, dinlemezler bilmiyorum. Bütün hakemlere, hakem mentörü, eski usta hakemlerle işte sürekli konuşalım, rahatlatalım falan diye yaptığınız o masal uygulamadan vazgeçin. Hepsine birer psikiyatrist tutun. Bu VAR'da oturan arkadaşlar maçın kaderini etkiledikleri, zarar verdikleri maçlar için 4000 lira alıyorlar. En baba yiğit psikiyatristle analiz yapabilen, empati yapabilen, karşısındakinin duygusunu anlayabilen, korkusunu, kaygısını çözebilen, ona stresle, kaygılarıyla, korkularıyla başa çıkmayı öğretebilen adama vereceğiniz saat ücreti 500 lira. Bu adamların beyni çöp olmuş durumda, görmüyor musunuz? Birkaç tane genç ve yeni hakem Allah'tan iyi maçlar yönetiyorlar da onları tamamen kaybetmekle karşı karşıya değiliz. Ya siz Arda kardeşlere nasıl FIFA kokartı verirsiniz? Hangi üstün başarısıyla? Hangi potansiyeliyle? İşte alın bu maçta da Sivas Galatasaray'da da bir penaltıyı atladı. Var da FIFA kokartı var. Cüneyt Çakır bunu yaparsa o da bunu yapar. Hepsine birer psikiyatrist lazım. Bu bir sosyal laboratuvar futbolu aynı zamanda. Liyakat lazım. Siz bir sezonda 6 tane derbinin 5'ini yönetmiş Mete Kalkavan'ın ilk fırsatta FIFA kokartını alıp Arda kardeşlere verirseniz bu kadar olur. Ama yine zor maçları Mete Kalkavan'a verirsiniz.
Biraz akıl, biraz bilgi, biraz liyakat. Hepsinin birer psikiyatriste ihtiyacı var. Futbolu yönetenlerin ise ihtiyacı olan şey kendi işlerine zaman ayırmaları. Bu işi bırakıp çekip gitmeleri. Yamalı bohçaya döndü. Oraya yama, buraya yama, ona şirin gözükme, buna sert durma falan politikayla olmaz. Zihni temiz, yol haritası belli, kimseye gebeliği olmayan, endişesi olmayan, bu pozisyonlar onun geleceği olmayan adamlar bulalım. Tekrar başlayalım. Bilgili, donanımlı, kaliteli yöneticiler yine kalsınlar sistemin içinde. Ama olmuyor. Her taraftan patlamış durumdayız. Ne demek ya FIFA kokartlı hakemin maçını iade etmek? Bu kadar mı kolay? Görüşmek üzere.